Parti'nin Ak Dava'nın gönül dostları, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Yine bu akşam bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Böyle bir davanın üyesi olduğumdan, böyle bir davanın ilçe başkanı olduğumdan Cenab-ı Allah'a binlerce şükürler diyorum. Değerli dostlar, Adem kardeşimiz 2014-2017 yılında beraber yönetimde bulunduğumuz inşaat mühendisi, esnaf, iş adamı olan değerli bir kardeşimiz. Şu an halen kendisi yönetimimizde Boyabat AK Parti İlçe Başkanlığı'nda yerel yönetimler başkanı olarak göreve devam eden ve bu kutlu davaya gönül veren, İnşallah hakkında hayırlısı olursa ki inşallah da olur, bu davada Boyabat Belediye Başkanlığı aday adayı olan bir değerli dostumuzdur. Kendisini yıllardır tanırım, dürüst, doğru bir arkadaşımızdır. Her zaman yanımızda, yanında oluruz, olduk da olacaktır da kendisi de. O yüzden Adem kardeşimiz de diğer adaylarımız gibi başarılar diliyorum. Değerli dostlar, Adem kardeşimizin şöyle bir lütfu vardır. Değerli başkanımla birlikte aynı şekilde parti toplantısı sırasında adaylık süreci başlamadan önce Sayın Başkanım, siz aday olacaksanız biz aday değiliz. İki tane başkanım. Birisi yerel yönetimler başkanımız, birisi kadın kolları başkanımız. Siz aday olmayacaksanız biz bu davada Boyabat Belediyesi'ne adayız. Teklifi beni ayrıyetten onurlandırmıştır. Bu teklif üzerine ben de kendilerine olmayacağımı beyan etmişim ve ikisinin de yolu açık olsun. Bu yüzden ikisine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Bu davanın tekrar söylüyorum üyesi olduğumdan gurur duyuyorum, mutluyum. Allah hepinize razı olsun. Hoş geldiniz. Her akşam bu şekilde sizleri bekleriz. Değerli dostlar, artık seçim startı verilmiştir. AK Parti yine sahalardadır. Çok şükür Boyabat gibi bir kalesi vardır. Biz de bu kalenin bir neferi olarak görevimizi en iyi şekilde yapmaya hazırız. Cenab-ı Allah bize ömür verdiği müddetçe de en iyi bir şekilde yapmaya canı gönülden istiyoruz. Sizlerle birlikte olmaktan ayrıca mutluyuz. Allah hepinizden razı olsun. Ayaklarına taş değmesin. Gönüllerde hep olmayı nasip eder inşallah Cenab-ı Allah. Sağ olun, var olun. Buyurun başkanım.
Teşekkürler başkanım. Değerli dostlar, değerli ilçe başkanım, il genel meclis üyelerim, belediye meclis üyelerim, belediye meclis üyelerim, STK temsilcileri ve basın mensupları. Bu anlamlı günde aramızda olan veya olamayan iyi dilek ve temennilerini ileten tüm gönül dostlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Saygıdeğer Boyabatlı hemşerilerim, değerli Boyabat halkı, 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerde Boyabat'ımızın geleceğine yön vermek adına Boyabatlı ve Boyabat'ta yaşayan inşaat mühendisi bir kardeşiniz olarak mesleki anlamda edindiğim bilgi, birikim ve tecrübelerimi siz kıymetli Boyabatlı hemşerilerime sunmak için
Şeyi görmediği için çalışmıyor oradan. Kapının ağzına getirseniz çalışabilir.
Abi baksana. Biraz bari baksana.
Evet değerli dostlar, 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerde Boyabat'ımızın geleceğine yön vermek için Boyabatlı ve Boyabat'ta yaşayan bir inşaat mühendisi genç kardeşiniz olarak çıkmış olduğum bu yolda Boyabat'ımızın için, Boyabat halkıma bu bilgi birikim ve tecrübelerimi sunmak için doğup büyüdüğüm ve yetiştiğim güzel ilçemde sizlerin huzurunda AK Parti Boyabat Belediye Başkanı aday adayı olduğumu açıklıyorum. Partimden aday adayı olmaktan ve sizlere, siz kıymetli halkıma duyurmaktan onur ve gurur duyuyorum. Son olarak Türkiye yüzyılında Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonu önderliğinde ülkemizi ve ilçemizi daha ileriye taşımak için çıktığım bu yolda Boyabat'ımızın hakkında hayırlısını temenni eder, tüm aday adayı olan arkadaşlara başarılar dilerim. Değerli arkadaşlar, başkanımızın dediği gibi 2014 yılından beridir AK Parti'de belli görevlerde hizmet etti. Boyabat'ımız için bir Boyabatlı vatandaş olarak, Boyabat'ta yaşayan kardeşimiz olarak projelerimiz vardır. Boyabat'ımızın ihtiyaçlarını, sorunlarına hakimiz. Sizlerden canı gönülden destek istiyorum. Buraya gelen arkadaşlara, dostlarıma çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Yolumuz uzundur. Çok hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Bizleri Rabbim mahcup etmesin inşallah. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun başkanım.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun başkanım.
Değerli arkadaşlar, fotoğraf çekmek için aşağıda toplanabiliriz. Bilginiz olsun. Sizlerden özür diliyorum. İlk defa bu şekilde konuşma yaptığım için belki hatalarımız olduysa affola. Allah razı olsun hepinizden. Anlayışınız için. Sağ olun. Var olun.